Merhabalar, Aystaro'dasınız. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim çünkü yorumlarınızı görüyorum, beğenilerinizi görüyorum, aboneliklerinizi görüyorum. Ama biraz bir şikayetçiyim aslında. İzlenmelere göre beğeniler çok düşük. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> Tek soru, tek cevap videom için sizlerle beraberim. Bugünkü sorum şu olacak. Benimle ilgili duygu ve düşüncelerin değişti mi? Ona bakacağız. Aklımızdaki kişilere bakacağız. Açılımlar birbiriyle çok orantılı gidiyor aslında. Birbirleriyle bağlantıları benim de hoşuma gidiyor. Yani enerjileri aslında yavaş yavaş böyle dişil eril olarak ayrılır, ayırırsam eğer, gerçi tarotta cinsiyet yoktur, siz kendi üzerinize göre alın ama böyle bir iyileşme, bir güçlenme, bir geri çekilme, olayları biraz daha akışına bırakma enerjisini çok yoğun olarak görüyorum aslında. Benimle ilgili düşünceleri, duyguları değişti mi ona bakacağız demiştim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Pozitif niyetime bu şekilde dahil olabilirsiniz. Enerji hırsızlığı yapanlarla da uyumlanma gerçekleşemez. Artık bunu biliyoruz. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Hadi bakalım siz desteme şöyle bir enerjinizi gönderin. Önce Doğanın Ruhu destesine bir soracağım. Ne durumdasın? Ne yapıyorsun? Enerjin nasıl? Enerjin değişti mi? Çünkü son zamanlarda çok kötü, bitkin bir enerjide çıkıyordu. Bakalım bugün değişmiş mi? Hadi bakalım. Aklımızdaki kişilerin, aklınızdaki kişilerin enerjisi şu an ne durumda? Evet. Şöyle göstereyim. Ağacın ruhu. Yani aklımızdaki kişilerin e, ilişkilerde, hayatında huzur e, istediği, sağlam bir temel oluşturmak istediği, artık güven istediği bir enerjiye geçiş yapmışlar. Şu kamerayı biraz şöyle yapayım da kartları net bir şekilde görebilelim. Böyle bir enerjiye geçiş yapmışlar. Yani hayatında, sağlığında, işinde, gücünde şifa aradığı, sağlıklı bir döneme geçmek istediği ya da geçmeye çalıştığı bir enerjiden geçiyor. İlişkiler anlamında da bu böyle. Yani güven aradığı, güven istediği ya da bunun için çabalamak istediği bir enerjiye geçiş yapmış. Şu geldi ama alacağım. Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili duygu ve düşünceleri değişti mi?
Hadi bakalım. Hmm. Yani e, aklınızdaki kişilerde şöyle, ya sizinle beraber sağlam, temeli sağlam, güvenilir bir ilişki kurma yolunda e, ilerlemek için size bir adım atmak istediği bir dönemde ya da e, gerçekten sizin vazgeçtiğinizi düşündüğü bir dönemde. Yani ben e, aşkımı, duygusallığımı, duygusal e, e, tavrımı, kalbimi, sevgimi açıkça belli etmek, açıkça teklif etmek isterim ama o ne der? Ben tam olarak e, bilinmezlik enerjisi gördüm. E, sanki e, yaşanılan birçok şeyi de terk etmek istiyor gibi geldi bana. Hani burada kökleri sağlam, temeli sağlam oluşturulmuş bir düzen, bir ilişki, bir e, hayat istediğini söyledi ya bana. Bunun için geleceğe sağlam bakmak için e, bir düzen de arayışında aslında. Aklınızdaki kişilerin size olan duygusu değişti mi? Yok. Yani sizi şu an gerçekten çok arzu ettiği, şehvetinin, tutkusunun, e, seksüel çekiminizin devam ettiği e, bir enerjiden geçiyor. E, çok özlediğini görüyorum ben. Eğer e, bir buluşma düşünüyorsanız bu kişilerle böyle bir buluşmanın yakın olduğunu ya da size böyle bir teklifle geleceğini söyleyebilirim. Hani bir buluşalım, bir görüşelim, özledim gibi. Ya da böyle hani bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yapalım. Bir şeyler tokuşturalım, bir şeyler içelim. Çay olur, kahve olur. <laughs> Siz anladınız onu. Hmm. Aklınızdaki kişiler bazı bağımlılıklarını da kötü alışkanlıklarını da terk etme isteği, terk etmek istediği bir noktada. Yani bazı bağımlılıklardan kurtulmak istiyor. Bu bir madde bağımlılığı olabilir, bu alkol bağımlılığı olabilir, işte kötü alışkanlıklar, aklınıza ne geliyorsa siz daha iyi biliyorsunuz. Hani demiştim ya, ya enerjiler birbirlerine ne kadar da e, uygun çıkıyor aslında. Sağlam bir temel oluşturmak istiyor ya, işinde, gücünde, hayatında, sağlığında, huzur aradığı bir dönemde ya. Bakın bir yeri terk ediyor. Bu bir bağımlılık e, terk etmesi. Ya da şöyle, e, sizin vazgeçtiğinizi düşünerek sizden de e, kurtulmak, yani size bağımlı olduğunu düşünüyorsa, bakın bir kişiye bağlanmak, kötü alışkanlıklar edinmek. Yani e, sizden vazgeçmeye mi çalışıyor acaba o da? Sizi mi unutmaya çalışıyor?
Hmm. Aklınızdaki kişilerin e, aile, arkadaş desteğiyle bazı maddi manevi e, yardımlar alabildiği, alacağı, işini gücünü, maddi sıkıntıları varsa bunu biraz daha düzelteceği bir noktada ama bana henüz tam bir cevap vermedi. Yani ben onu sormadım aslında. Size olan duygu ve düşünceleri değişti mi diye sordum. Bilinçaltına bir sorayım. Bana net bir cevap vermedin burada. Aklınızdaki kişilerin size olan duygu ve düşünceleri değişti mi? Ya şu kartı o kadar çok veriyor ki. Ee, yani hayal kırıklığı. Ben diyor onun beklentilerini boşa çıkardım. Sen bana ne diyorsun? Ne anlatıyorsun? O beni affeder mi? O benimle tekrar bir araya gelir mi? O bu anı yaşar mı benimle? Tabii ki tutkum, aşkım, sevgim değişmedi, değişmeyecek. Ben ona bağımlıyım diyor. Ama ben onu hayal kırıklığına uğrattım. Böyle bir korkum, endişem var. Sen söyle bana dönecek mi diyor. Bilemem. Çünkü sadakat konusunda, yani bu şöyle, aldatma aldatılma olarak düşünmeyin bunu. Size gerçekten e, sadık olması gereken bazı sözler verdiyse ve bunları yerine getirmediyse bu da bir ihanettir. Yarı yolda bırak, bıraktıysa bu da bir ihanettir. Yani her şeyi böyle üçüncü kişi olarak algılamayın. Tabii ki algılayabilirsiniz yaşamınıza göre. Size bir sadakatsizlik yaptıysa, bunun hayal kırıklığını size yaşattıysa bunun üzüntüsünü çok fazla hissediyor. Eğer böyle bir durum söz konusu olmadıysa, sizi hayat yolunda, gelecek kurma yolunda bir yarı yolda bıraktıysa, bunun da tekrar ben diyor seninle bağlılığımı, ilişkimi, sevgimi, içten duyulan samimiyetimi, verilen sözleri ve bu sana yaptığım bağlılık yeminini tekrar tekrar yenilemek istiyorum, gelmek istiyorum. Benim sana olan sadakatim, aşkım, sevgim, bağlılığım bitmesi çok mümkün değil diyor. Yani sizi gerçekten sevdiği bir noktada. Ben diyor şu an ufak tefek destekler alıyorum. Ailemden, arkadaşlarımdan, çevremden maddi manevi destek arayışındayım. Belki onlarla gülüyorum, eğleniyorum gibi görünebilir ama ben diyor umudumu yitirdim, çok çaresizim diyor. Belki de sizin güçlenmenizden sonra böyle iyice bir çaresizlik enerjisine girmiş olabilir aklınızdaki kişiler. Peki ben şunu da soracağım. Yani tamam, sevginde, aşkında bir değişiklik yok. Seviyorsun hala, çaresizsin. Ee, gelip gelmemekte, gelmeme konusunda kararsızsın. Çünkü karşı taraftan nasıl bir tepki alacağını bilmiyorsun ama <clears throat> bazı şeylerin de hayal kırıklığını yaşatmışsın. O da zaten bariz belli oluyor. <clears throat> Peki. Gelecek misin? <laughs> Evet. Güneş kartını da bulduk böylece. Tabii ki geleceğim diyor. Tabii ki geleceğim. Ama önce kendi dünyamda, kendi hayatımda huzuru, güveni, e, sağlığımı, e, maddi hayatımı, köklerimi e, baştan inşa etmem gereken, şifalanmam gereken bir evre geçirmem lazım. Öncelikle onu söyleyeyim diyor. Sen diyor maddi manevi çok güçlü birisin. Sana yetip yetememekten çok korkuyorum. Yani iyisin. Sen bana göre çok daha iyisin. O yüzden diyor benim e, seninle e, bu zengin, e, rahat, konforlu yaşamımı senin istediğin gibi bir hayatı sana sunabilmem için diyor. Önce benim şu durumlarımı bir şifalandırmam lazım. Daha sonra da tabii ki diyor biz tekrar bir araya geleceğiz. Bu yaşadığımız e, seninle araya giren parazitler ortadan çıkacak. Masumiyetimi, aşkımı seninle tekrar yaşamak istiyorum. Ben bütün yaşanılanları da unutmak istiyorum dediği bir noktada. Peki nasıl geleceksin? Tabii ki diyor teklifle geleceğim. Nasıl geleceğim başka? Nasıl gelebilirim ben bu kraliçeye, bu krala, bu güçlü insana ben başka türlü nasıl gelebilirim diyor. Aslanlar gibi geleceğim, krallar gibi geleceğim diyor. Teklifle geleceğim diyor. Bu bir evlilik teklifi olabilir, bu bir e, ilişki teklifi olabilir, bu bir e, somut bir e, sizin istediğiniz şekilde bir geliş olabilir. Siz bunu kendi dünyanıza göre alın. Hem de diyor e, aydınlatıp geleceğim, o güneşi bulacağım, o şifayı bulacağım. O ışıkla diyor bu ilişkiyi aydınlatmak için geleceğim. Aklım başında bir şekilde yolumu bularak bu yaptıklarımı bir şekilde telafi ederek geleceğim diyor. Şifa olsun. <laughs> Sevginin, aşkın kabulü de sizinle beraber olsun. Açılımı burada sonlandırıyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Pozitif niyetime de dahil olabilirsiniz. Birlikte e, tarotun e, o gizemli dünyasını, enerjilerin o renkli dünyasını beraber çözeriz. Tarot da bir fal değildir. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.